Sözlükte yaklaşma ve Allah'a yakınlaşmaya vesile olan şey anlamlarına gelen kurban, dini bir terim olarak Allah'a yaklaşmayı ve onun rızasına ermek için ibadet maksadıyla belirli şartları taşıyan hayvanı usulüne uygun olarak kesmeyi ve bu amaçla kesilen hayvanı ifade eder. Kurban bayramında kesilen kurbana udhiye, hacda kesilen kurbana ise hedi denir. Hanefi mezhebine göre akıl sağlığı yerinde, buluğa ermiş, temel ihtiyaçları ve borçlarından başka nami, artıcı olup olmadığına ve üzerinden bir yıl geçip geçmediğine bakılmaksızın nisap miktarı mala sahip olup seferi olmayan her Müslümanın kurban bayramı günlerinde udhiye kurbanı kesmesi vaciptir. Diğer mezheplerin çoğuna göre ise bu kurbanı kesmek sünnet-i müekkededir. Kurban, Kur'an-ı Kerim, sünnet ve icma ile sabit bir ibadet olup hicretin 2. yılında meşru kılınmıştır. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine belli günlerde onları kurban ederken Allah'ın adını ansınlar. Artık onlardan siz de yiyin, yoksula, fakire de yedirin. Her ümmet için Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanlar üzerine ismini ansınlar diye kurban kesmeyi meşru kıldık. Sahih hadis kaynaklarında yer alan rivayetlerde Hz. Peygamber Kurban Bayramı'nda Allah katında en sevimli ibadetin kurban kesmek olduğunu, kurbanın kesilir kesilmez Allah katında makbul olacağını ve kurban edilen hayvanın boynuzu, tırnağı da dahil olmak üzere her şeyinin kişinin hayır hanesine yazılacağını ifade etmiştir. Nitekim kendisi de kurbanın meşru kılınmasından itibaren vefat edinceye kadar her yıl kurban kesmiştir. Ayrıca hicretin 2. yılından günümüze kadarki süreçte Müslümanların kurban kesmeleri bu konuda görüş birliği olduğunu da göstermektedir. Kurban kesim vakti bayram namazı kılınan yerlerde bayram namazı kılındıktan sonra, bayram namazı kılınmayan yerlerde ise fecirden yani sabah namazı vakti girdikten sonra başlar. Hanefilere göre bayramın 3. günü gün batımına kadar devam eder. Bu süre içinde gece ve gündüz kurban kesilebilir. Şafiilere göre ise bayramın 4. günü gün batımına kadar kurban kesilebilir.
Kurban mal ile yapılan bir ibadettir. Mal ile yapılan ibadetlerde vekalet caizdir. Yani kişi kurbanını bizzat kendisi kesebileceği gibi vekalet yoluyla da başkasına kestirebilir. Vekalet sözlü veya yazılı bir şekilde verilebilir. Vekil tayin edilen kişi veya kurum almış olduğu vekaleti gereği gibi yerine getirmelidir. Kurbanda önemli olan kişinin niyetinin Allah için olması ve kurbanın kendisi adına kesilmesidir. İster kurban niyetiyle olsun, ister başka bir amaçla olsun, hayvan kesilirken besmele çekilmesi gerekir. Hayvanın kesimi esnasında besmele kasten terk edilirse o hayvanın eti Hanefilere göre yenmez. Ancak unutularak besmele çekilmezse hayvanın eti yenilir. Şafilere göre ise besmele çekilmese de kesilen hayvanın eti yenilebilir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kurban etinin üçe taksim edilip bir bölümünün kurban kesemeyen yoksullara dağıtılmasını, bir bölümünün akraba, tanıdık ve komşularla paylaşılmasını, bir kısmının da evde yenmesini tavsiye etmiştir. Durumu iyi olan Müslümanların toplumda muhtaçların arttığı bir dönemde kurban etlerinin çoğunu, hatta tamamını dağıtmaları daha uygun bir davranıştır. Kurban, insanlık tarihi kadar eski ve bütün ilahi dinlerin önemli ibadetlerinden biridir. Kurbanın temel felsefesi Allah'a yaklaştıran bir ibadet olmasıdır. Gerek hac ve umre yapanların, gerekse diğer şahısların kurban kesme yükümlülüğü ve kurban türleri hakkındaki hükümler Hz. Peygamber'in söz ve uygulamasıyla belirlenmiştir. Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem hicretin 2. yılından itibaren kurban bayramlarında kurban kesmeye başlaması, hac ve umre esnasındaki uygulaması ve kurbanla ilgili çeşitli açıklamalarından oluşan zengin hadis rivayeti bu alandaki dini geleneğin fıkhi yorum ve değerlendirmelerin ana zeminini teşkil etmiştir. Kişi kurban kesmekle Allah'ın emrine boyun eğmiş ve kulluk bilincini koruduğunu canlı bir biçimde ortaya koymuş olur. Bunu yaparken de malını Allah için telef etmesi değil, en yakınlarından başlayarak insanlara yararlı olacak tarzda gerçekleştirmesi istenmiştir. Kur'an'da kurbanın kan ve etinin değil, kesenlerin dini duyarlılıklarının, takvalarının Allah'a ulaştığı belirtilmiştir.
Kurban, Allah'a verdiği nimetlerden dolayı şükür anlamı da taşır. Müminler her kurban kesiminde Hz. İbrahim ile oğlu İsmail'in Cenab-ı Hakk'ın buyruğuna mutlak itaat konusunda verdikleri, Kur'an'da da özetle anlatılan başarılı sınavın hatırasını tazelemiş ve kendilerinin de benzeri bir itaate hazır olduklarını simgesel davranışla göstermiş olmaktadır. Kurban ibadetinin pek çok maddi ve manevi hikmeti vardır. Bunlardan en önemlisi fedakarlık ve Allah'ın emrine bağlılıktır. İslam'ın ibadet anlayışı insana kendinden Allah'a doğru bütün varlıkları hatırlatan bir yapıya sahiptir. Böylece Müslüman kendinden başlayarak bütün varlıklara karşı fedakarlık ve sorumluluk bilinciyle hareket eder ve bu yolla Allah'ın rızasını kazanmaya çaba gösterir. Kurban edilen hayvanın eti ve derisi yoksullar ve unutulmaya yüz tutan dostluk, komşuluk ilişkileri için bir imkan ve fırsattır. Bu anlamda kurbanın eti ve derisiyle birlikte insanlık ve kardeşlik duygularının da toplumun fertleri arasında dolaşımını sağlamıştır. Kurban toplumda kardeşlik, yardımlaşma ve dayanışma ruhunu canlı tutar. Sosyal adaletin gerçekleşmesine katkıda bulunur. Zengine malını Allah'ın rızası, yardımlaşma ve başkalarıyla paylaşma yolunda harcama zevk ve alışkanlığını verir. Kişiyi cimrilik hastalığından, dünya malına tutkunluktan kurtarır. Fakirin de varlıklı kullar aracılığıyla Allah'a şükretmesine, dünya nimetinin yeryüzündeki dağılımı konusunda karamsarlık ve düşmanlıktan kendini kurtarmasına ve kendini toplumun bir üyesi olarak hissetmesine vesile olur. Kurban, zengini fakir kardeşlerine yaklaştıran önemli bir vesiledir. Komşuları, akrabaları, dostları, yakın olsun uzak olsun kardeşleri birbirine yaklaştıran ve kaynaştıran bir ibadettir. Afrika'da, Asya'da adını dahi duymadığı birçok yoksul ülkede yaşayan, hiç tanımadığı, görmediği aç ve muhtaç kardeşlerine uzatılan bir eldir. Binlerce kilometre uzaktaki kardeşleriyle yakınlaşmanın, bütünleşmenin, ümmet olmanın adıdır kurban. Yoksulların ve afetlerin yaşandığı coğrafyalara ulaşmak, fiziki mesafeleri gönül coğrafyasında aşmak, onların dertlerini paylaşmak, onlara umut ışığı olmaya çalışmaktır kurban.
Kurban edilecek hayvanın sağlıklı, organları tam ve besili olması hem ibadet açısından hem de sağlık bakımından önem arz eder. Bu nedenle kötürüm derecesinde hasta, zayıf ve düşkün, bir veya iki gözü kör, boynuzlarının biri veya ikisi kökünden kırık, dili, kuyruğu, kulakları ve memelerinin yarısı kesik, dişlerinin tamamı veya çoğu dökük hayvanlardan kurban olmaz. Ancak hayvanın doğuştan boynuzsuz olması, şaşı, topal, hafif hasta, bir kulağı delik veya yırtılmış olması, memelerinin yarıdan daha azının olmaması kurban edilmesine engel değildir. Bunun yanında kesileceği yere gidemeyecek derecede topal olan hayvanlar da kurban edilemez. Hayvanların değerini düşüren nitelikteki kusurlar kurban edilmelerine bir engeldir. Usulüne göre bir kesim yapmış olmak için hayvanın yemek ve nefes borularıyla iki atar damarından en az birinin kesilmesi gerekir. Bu şekilde yapılan bir kesim sırasında hayvanın omuriliğinin kesilmesi mekruhtur. Bu konuda etlik kesim ile kurbanlık kesim arasında bir fark yoktur. Hayvanın canı çıkmadan başının gövdesinden ayrılmamasına özen gösterilmelidir. Kurban edilecek hayvana acı çektirmemeli ve eziyet edilmemelidir. Bu nedenle hayvanlar ehil kişiler tarafından kesilmeli ve boğazlama işlemi süratli bir şekilde yerine getirilmelidir. Çevre temizliği için gerekli tedbirler alınmalıdır. Hayvanların bir diğerinin kesimini görecek şekilde yan yana bulunmamasına özen gösterilmelidir.